Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere bilgisayarınızı nasıl hızlandıracağınızı, kasma sorununu çözeceğinizi göstereceğim. Bu videodan kanalımda bir adet bulunmakta ama konuyu güncellemek adına yeni bir tane daha çekmek istedim. Hazırsanız, tabii ki de hazırsınızdır. Başlayalım. İlk önce bilgisayarınızda çalıştır yerini açabilirsiniz. Eğer Windows 7 kullanıyorsanız Windows 90'a basıp çıkan yere çalıştır yazabilirsiniz. Windows 8 ya da 8.1 ise buradaki yere sağ tıklayıp çalıştır açabilirsiniz. Açtıktan sonra buraya gelip yüzde temp yüzde seçeneğini yazıp buradakilerin hepsini silin. Şu an ben de tabi bunları silmez. Çünkü şu an <clears throat> Camtasia Recorder ile çektiğim için bunları silmiyor. Sonra yine aynı çalıştıra gelip bu sefer temp yazın. Sonra buradakileri de silin. Buraya fazla gelmeyebilir, yani bana fazla gelmiyor. Ondan sonra neredeyse her bilgisayarda olabilecek ama olmazsa da ben size linkini vereceğim yerden CCleaner indireceksiniz ya da CCleaner. Ondan sonra burada Internet Explorer'daki hepsini seçin. Ondan sonra Windows Explorer'dan şu A şifresi dışında hepsini seçin. Sistemden hepsini seçin. Yan taraftan uygulamalardan hepsini seçin. Bütün hepsini seçili olsun. Sonra temizliğe başla deyin. Şimdi bu temizlesin. Ne kadar çok gereksiz dosya olduğuna bağlı olarak uzun sürebilir. Yani mesela ben bu videodan önce 650 MB silmiştim. O da bir 2-3 dakika sürdü. Uzun sürdü biraz yani. Ama çok da uzun sürmüyor. Şimdi bu temizlik yaptıktan sonra bir işlem daha yapacağız aynı program üzerinden. Tamam, 251 MB sildi. Sonra kayıt defterine girip buradan hepsi seçili olsun. Sorunlar için tara deyin. Bu biraz uzun sürebiliyor çoğunlukla ama yani fazladan da fazla uzun sürmüyor. Sonra seçili sorunu çöz deyip hayır dedikten sonra seçili tüm soruları çözün diyeceksiniz. Tabi bütün tikler, yanlarındaki şu tikler işaretli olsun. Seçili tüm soruları çöz deyin. Sonra kapat deyin. Artık CCleaner'ı kapatıp buradan da devre dışı bırakabilirsiniz şimdilik. Şimdi hızlanmıştır epey. Ondan sonra bilgisayar ayarlarına geçebiliriz. Bilgisayardan sağ tık özelliklerden gelişmiş sistem ayarlarına geçiş yapın. Buradan performanslar ayarlar bölümüne girip burada bilgisayar için en iyi Windows'u seçin diye en iyi performans için ayarlayın. Windows 7 kullanıyorsanız XP görünüşüne geçer ama 8, 8.1 ya da 10 kullanıyorsanız yine aynı kalır. Seçtikten sonra bir ayar yapmanız iyi olacaktır. Burada simgeler yerine küçük resimler gösteri tikini koyup uygula deyin. Sonra gelişmiş sekmesinden programları seçip buradan bu böyle olacaktır. Buradaki tiki kaldırıp Burada C'yi seçin. Çünkü genelde programlar C'de olur. C'de zaten sistem disk olduğu için buraya istediğiniz bir megabyte verin. Yani maksimum 5000 verin. Yani mesela 3 GB vereceksiniz. 3000 yazabilirsiniz. 3096 da 3096 tam boyutunda. Zaten 1 GB 24 MB olduğu için. Yani ve aslında 5 GB ideal bir şeydir. Ben 3096 kullanmak istiyorum. Aynısını D'ye de yapabilirsiniz. Ben C'ye yapmayı tercih ettim sadece. Sonra ayarla deyip tamam dedikten sonra uygulaya basabilirsiniz. Sonra sıra işlemimiz başka bir program daha. AdvancedSystemCare9. Ben size altta linkini vereceğim bunun da. Buna giriş yapın. Biraz uzun sürebilir bende. Uzun sürüyor açılması. Açıldıktan sonra burada tara bölgesi çıkacaktır. Buradan taraya basıp böyle tarayacaktır. Sonra bir şeyler çıkacaktır. Sonra buradan onlara basacaksınız. Bunun kolayı da var. Burada seçeneklerden şuraya basabilir ya da hepsini istediğiniz bir yere buraya basın. Buradan tarama sonrası otomatik onları seçtiğiniz zaman o kendisi tarayıp sonra tekrar onaracaktır. Benim şu an bu biraz uzun sürebilir. Bir 5 dakika videoyu uzatmamak için bunu şu an yapmayacağım. Yaptıktan sonra buradan hızlandırma bölümüne gelip burada turbo hızlandırma vardır. Buradan yapılandıra basıp oyun kipini seçin. Sonra buradan hangi sistem servislerini isterseniz devre dışı bırakacaksınız onları seçin. Sonra Windows'un olmayan servisler vardır. Buradan gereksiz gördüğünüz yani <clears throat> turbo hızlandıracaksınız zaman silecekleri buradan seçebilirsiniz. Sonra artan uygulamalardan gereksizleri yapabilirsiniz. Ama şu an bendekilerin hepsi önemli. Sonra diğer ayarlardan da sistem verimini arttırmak için sistem güç planı etkinleştir. Windows başlangıcında turbo sistem hızlandırıcı aç. Şu alttakini seçin, üsttekini de isterseniz seçebilirsiniz. Sonra hızlandır deyin. Bu hızlandıracaktır. Her az önce gösterdiğim seçeneği seçerseniz her bilgisayarı açtığınızda kendi otomatik olarak başlayacaktır. Olmamışsa System Care'e, Advanced System Care'ye girip buradan açabilirsiniz. Buradan başlangıç hızlandırmaya gelip tümünü en iyi diyebilirsiniz. Bu kısaca size 1.2 saniye mesela şu an bunu hızlandırmış açılmaz şeyini. Buradan sonra sıra başka bir şeye geldi. Buradan alet çantasından Akıllı RAM Pro var. Akıllı RAM Pro'yu açın. Bu. Sonra Advanced System Care'yi kapatabilirsiniz. Bütün sistemin çöplerini sildikten sonra tempi, yüzde tempi, bütün işlem yaptıktan sonra buradan RAM'inizi optimize edebilirsiniz. Buradan git tuşuna basıp derin temizlemeye basın. Bu biraz bilgisayarınızı kastıracaktır o anda. O zaman hiçbir şey yapmayın. Servis bırakan RAM. Sonra bilgisayar her kastığında buradan açıp akıllı temizliğe basabilirsiniz. Bunu yapmak RAM'inizi hep optimize edecektir.
Size önerim bunu çubuğa küçült deyip burada kalsın bu, mesela bilgisayarınız kastığı zaman buradan açıp buradan akıllı temizle yapabilirsiniz. Buradan ayarlar bölümünden akıllı RAM sıkıştırma teknolojisi kullanımını seçin. Sonra sistem boştayken otomatik olarak RAM serbest bırak seçin ve çok CPU ve disk kullanımında otomatik RAM serbest bırakmayı seçin. Windows başlangıcı çalıştır. Başlangıç açılış hızınızı etkileyebileceği için ben tavsiye etmiyorum. Şu üçünü seçtikten sonra tamam deyin. Her bilgisayarınız kastığında bu RAM temizleme olayını yaparsanız bilgisayarınız gayet hızlanacaktır. Ve size bir önerim daha var. Bilgisayarınız C diskini fazla dolu tutmayın. Ben bütün neredeyse kurduğum programları D'ye kuruyorum. C'de olanlar sadece formattan sonra olan Windows dosyaları. Onlar kalsın diyorum ben. Yani elemekten pek hoşlanmıyorum. Şey çıkabilir diye, sorun çıkabilir diye. Program kurarken D'ye kurmanızı tavsiye ediyorum. C ne kadar boş olursa bilgisayarınız o kadar hızlı olacaktır. Bu gösterdiğim yöntemleri yaparak bilgisayarınızın kasmasını önleyebilirsiniz. Eğer başka çözüm olursa yorumlar bölümünde size belirtebilirim ama bu gösterdiklerimi yaptığınız halde bilgisayarınız gayet hızlanacaktır. Bu yaptığım şeyler bilgisayar oyunlarda FPS almanızı da yükseltecektir. Başka videolar veya istediğiniz bir video varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Başka videolar görüşmek üzere. Hoşça kalın.